Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün Türkiye gündeminde pek e, durmayan ancak Türkiye'yi çok ciddi sıkıntıya sokacak olan Kerkük konusunu konuşmak istiyorum. E, yerleşik medya ne hikmetse ve sosyal medyada güçlü olan gazeteci arkadaşlarımız ne hikmetse Kerkük'le ilgili bir şey görmek istemiyorlar veya görmüyorlar veya teğet geçiyorlar. Ancak Kerkük Türkiye için pimi çekilmiş bir bomba haline geldi. Kerkük Suriye'nin kuzeyi haline dönüştürülüyor ve önümüzdeki aylarda ikinci Haseke olacak. Nasıl mı? Şimdi e, Kerkük'te malum seçimler oldu ve e, Talabani'nin partisi K Y B yangında mal kaçırıcasına Bağdat'ta bir otelde gizli toplantı yaptılar. Yanına aldığı e, bir iki tane Arap e, meclis üyesiyle vali ilan ettiler ve Irak Cumhurbaşkanı e, valinin mazbatasını verdi ve valiliği e, onayladı. Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşid, e, bu ismi unutmayın. Bu isim kim? Vali kim? Vali nereden geldi? Ve P K K terör örgütü nasıl Kerkük'te yerleşecek? Ve Kerkük'te şu anda mahalle kurmaya çalışıyor. Yani yaklaşık bir saat önce Kerkük'te birkaç tane grupla görüştüm. Bunlardan bir tanesi de Nakşibendi ORdusu arkadaşlar. Ee, hem Arap muhalefetle, Türkmenlerle görüştüm. Ayrıca K Y B'nin karşısında yer alan Kürt muhalefetle de görüştüm. Şimdi e, baktığımızda normalde böyle normal resmi işleyen bir prosedür değil. E, bu seçime zaten e, Araplar ve Türkmenler itiraz ettiler. E, Barzani grubu da itiraz etti. Irak Anayasası e, Mahkemesi'ne başvurdular. Irak Anayasa Mahkemesi Başkanı bildiğimiz Şii İranlı bir e, nöbetçi emir eri gibi. Yani İran'dan bir ayetullah'ı getirseniz belki daha adil davranabilir. E, Kerkük valisine, e, şey, Irak Cumhurbaşkanı'na gelince Irak Cumhurbaşkanı Kubat Talabani'nin, Bafıl Talabani'nin yani iki kardeşin eniştesi ve tam bir e, İran kuklası ve P K K terör örgütünün ortağı. Bakın tekrar söylüyorum. Irak Cumhurbaşkanı Talabani ailesinin damadı, Kubat ve Bafıl Talabani'nin eniştesi ve P K K'nin kuklası, aynı zamanda İran'ın da tam bir maşası.
Ee, Süleymaniye'li bir Kürt olduğuna bakmayın. Zaten Süleymaniye'de önemli bir kısım İran'la işbirliği içerisinde Talabani'ye karşı, Barzani'ye karşı ve Türkiye düşmanlar. Bir malumunuz P K K terör örgütünün eğitim kampları e, Süleymaniye'de, Çarkurna'da ve diğer taraflarda bulunuyor. Daha aşağı taraflarda, Süleymaniye'nin güney tarafında. Ayrıca e, hemen Süleymaniye Havaalanı yanında P K K terör örgütüne bir eğitim merkezi açmış durumdalar. E, Türkiye bu konuda neden herhangi bir e, işlem yapmıyor? E, halbuki şaşırıyorum. Halbuki o özellikle Süleymaniye Havaalanı yanındaki P K K'li teröristlerin özel kuvvetler eğitimi alıyorlar arkadaşlar. Oranın işi çok basit. İki tane Baykar T B ikinin işidir. Yaklaşık on on beş dakikada orayı yerle bir edecek bir potansiyele sahip Türkiye. Neden bunu yapmıyor? Şaşırmış durumdayım. Yani bir gazeteci olarak soruyorum. İkincisi ve en önemlisi, Türkiye Kerkük'ü kaybetti, kaybedecek. Türkiye derken yani orası Irak toprağı. Irak halkının toprağı. Ancak e, orası ikinci bir Haseke oluyor. Bir terör yuvasına dönüşüyor. İki, ikinci bir terör örgütünün Kobani dediği Aynel Arap oluyor. Nasıl oluyor? Söylediğim gibi Kerkük e, valisi K Y B'den ve bu e, vali e, Rebvar Taha, Rebvar Taha K Y B'nin adamı ve e, K Y B'de demek P K K demek. Türkiye'nin bütün uyarılarına ve bütün baskılarına rağmen e, Bafel ve Kubat Talabani e, P K K ile ilişkilerini kestirmediler, kesmediler. P K K ile ilişkilerini aksine daha da geliştirdiler. Amerikalılar bu Talabani ailesi üzerinden P K K'ye inanılmaz silah, mühimmat ve lojistik yardım yapıyor. Peki Türkiye burada ne yapmalı? Ee, tekrar söylüyorum, Nakşibendi ORdusu komutanlarıyla yaptığım görüşme, Arap muhalefet, diğer Arap muhalefet, Sünni Arap muhalefeti, Sünni Türkmen muhalefeti, Şii Türkmen muhalefetiyle yaptığım görüşmelerde ve diğer Kürt muhalefetleriyle yaptığım görüşmede herkes Türkiye'den bir, bir şey hareket bekliyor. Çok net söylüyorum. Türkiye'nin Kerkük'e yönelik açacağı küçücük bir adım ilk başta Nakşibendi ORdusu ve Kerkük'te bulunan bütün Arap aşiretleri arkadaşlar. Bütün Arap aşiretleri bu Talabani ailesine baş kaldıracaktır. Ve Kerkük'te e, masa diplomasi bitti. Çünkü Türkiye'nin, Barzani'nin, Irak'taki aklı başındaki muhalefetin tamamının haklı ve yasal taleplerine, baskılarına rağmen K Y B geriye adım atmadı. Yangında mal kaçırcasına ve tamamen usulsüz, tamamen yasa dışı bir valilik seçimiyle e, kendi adamlarını getirip oraya kurdular. Benim özellikle e, Kürt muhalefetinden edindiğim bilgi, bunu e, Nakşibendi ORdusu da teyit etti.
P K K şu anda Kerkük'te kurtarılmış mahalle kuruyor. E, iki mahalle üzerinde çalışıyor. İki mahalleye de yerleştiler. Öncü adamlarını gönderdiler. O mahallelerde biri Kürtlerin yoğunlukta olduğu, biri Türkmen ve Arapların yoğunlukta olduğu mahalle. Tam netlesin hangi mahalleye tam çökecekleri netlesin. Mahallelerin ismini de söyleyeceğim. Oradaki sivillerin, insanların tehlikeye girmemesi için şimdilik söylemiyorum. Ama sanırım e, önümüzdeki bir iki gün içerisinde bu netleşecek. Yani netleşecek derken P K K terör örgütü hangi mahalleye el koyacak? O zaman mahallenin adını söyleyeceğim. Artık orası bir terör yuvası olacaktır. Orası ikinci bir Haseki olacaktır. Bu arada e, Rebvar'ın, sözde vali olan Rebvar'ın yakın koruma grubuna P K K'li teröristler de aldı. P K K'nin özel kuvvetlerden e, birkaç tane teröristten yakın korumaya alındığı bilgisi bana ulaştı. Bu bilgiyi iki yerden teyit ettim. Beş gruptan da teyit etmedim. Şu anda birazcık şüpheli yaklaşıyorum. Diğer üç grup konuyla ilgili bilgilerin olmadığını ve araştırıp benimle paylaşacaklarını söylediler. Türkiye, Kerkük'e eğer Suriye'nin kuzeyi gibi göz yumarsa Kerkük ikinci bir terör yuvası haline gelecek. Bakın e, yıllarca, yaklaşık otuz yıl boyunca e, bir B M'nin kampı adı altında Irak'ın kuzeyinde bir kamp vardı. Orası P K K terör örgütünün kuluçka yuvasıydı. Ailelere baskı yapıyorlardı. Zorla çok çocuk yaptırıyorlardı ve o çocuklar on üç on dört yaşından sonra örgüte alınıp e, Türkiye'ye karşı terörist faaliyetlerde bulunuyorlardı. Ve Türkiye'nin uzun yıllar baskısı sonucu vermedi. En sonunda askeri hava harekatı yaptı ve o kamp yerle bir oldu. B M'de ondan sonra kampı kapattık dedi. Şimdi ikinci bir e, benzer durumu yaşıyoruz. Burada P K K terör örgütü Kerkük'te mahalleleri işgal ettikten sonra sadece Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerinde bulunmayacak. Oradaki Türkmen ve Müslüman e, kendilerine, e, Araplara ve kendilerine muhalif olan herkese yönelik terör eylemleri yapacaklar. Bu da ne demek? Kerkük'ün ikinci bir P K K'istan olacağını göstergesi. Çünkü Irak Anayasası gereği e, Cumhurbaşkanı K Y B'li olmak zorunda. K Y B'li olan biri de P K K'lı demek. Yani şu anda Irak Cumhurbaşkanlığı makamında oturan e, şahısla herhangi bir P K K terör örgütünün üst düzey yöneticisi arasında hiçbir farkı yok. Sadece görüntüde parti farkı var. Biri K Y B, diğeri P K K. Yani parti değil, ikisi de terör örgütü. Türkiye bir an önce buraya bir askeri önlem almak zorunda.
Önlem alınmasa ne olur? Bir, bizim bir Basra e, ticaret yolu var. O yol tamamen terör tehdidi altında olacak. İki, orada yatırım yapan Türk şirketleri ve Türk müteahhitleri, Türk iş adamları ciddi bir tehdit altında olacak ve P K K terör örgütüne haraç vermezlerse o bölgelerde iş yapamayacaklar. Üç, Türkmenler, özellikle Sünni Türkmenler şehirden temizlenecek. Dört, oralarda çalışan Türkiye'den giden işçiler, örgütü e, ideolojisini beğenmeyen, e, benimsemeyen çalışanlar örgütün hedefi haline gelecektir. Ha, burada bütün resmi ortaya koydum. Artık karar verme devletin elinde. Türkiye, tekraren söylüyorum, Kerkük'e bir askeri harekat düzenlemese Irak ordusuyla birlikte veya Irak ordusunun bilgisi dahilinde Kerkük artık bir P K K terör örgütü kuluçka merkezine dönecektir. Maalesef bedelini yine biz Türkiye ödeyeceğiz. Halkımız, çocuklarımız, askerlerimiz ve polislerimiz ödeyecek. Bir an önce Türkiye adım atmalı ve bu oluşturulmak istenen terör yuvasını, bu terör kuluçka makinesini daha yılanın başı küçükken ezmelidir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda e, beğen butonu var. Butona, e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve e, görüş ve fikirleri, yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlar bölümünde yazmayı unutmasanız seviniriz. Böylece size daha güzel, e, sizin talepleriniz doğrultusunda daha verimli videolar hazırlamış olacağız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.